Evet, Karataycılar buradaysa mercimekli ekmeğimize başlayabiliriz. Mercimeklerim iki bardak kırmızı mercimeğimi üzeri kapalı kapatacak kadar suyla ıslattım. Ee, bir gece bekletebilirsiniz ama ben üç dört saat beklettim. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, sonrasında iyice suyu süzmesi için buraya aldım. Bu kadar suyu kalmış, güzel. Şimdi bunu biz un haline getireceğiz. Bundan harika bir ekmek yapacağız. Bu benim üçüncü yapışım. E, tadanlar falan çok beğendiler. Çok tok tutuyor. Yaklaşık üç gündür falan bununla sadece kahvaltı yapıyorum. Açlık hissetmiyorum. Tok tutuyor. Protein kaynağı, kalsiyum kaynağı. E, şifalı, tamamen şifalı bir ekmek yapacağız. Annem de yaptı bundan. Onlar da çok beğendi. Babam şeker hastası. Sürekli yeme ihtiyacı duyuyordu. Kızım bu ne güzel ekmekmiş dedi. Ben de size bunu paylaşmak istedim. Sizlerle bu güzel tarifi. Hep beraber yapalım. Benim blenderım biraz zayıf ve küçük olduğu için bunları ben biraz sulandırarak çekeceğim. Çünkü makinem biraz zorlanıyor. Büyük makinem bozulmuş robotun. Onun için şöyle yoğurtla beraber çırpacağım, biraz sulansın en azından, e, ezmem daha kolay olsun diye. Hepinizin evde mutfak robotu vardır. Ondan kolaylıkla geçebiliyor. Hani büyük olan da olabilir. Benim mutfağım küçük olduğu için küçük ev aletlerini tercih ediyorum. Onun için biraz ben zorlandım ama siz büyükte yaparsanız çok daha mantıklı olur. Çok daha güzel, başarılı bir sonuç elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ezildi. Bunu şimdi çırpma kabıma alacağım. üç partide çektim ben mercimeğimi. Şöyle göstereyim. İki kere de burasını aldım. Bu üçüncü. Tabi bir bardak yoğurdu içine yarım yarım bölüştürerek yaptım. Sulandırıp daha rahat çekebilmem için. Çünkü dediğim gibi makinem biraz yetersiz kaldı. Ama siz evinizdeki makinenizle rahatlıkla çekebilirsiniz. Evet, mercimeğimizi iyice ezdik. Şimdi ben buna dört tane yumurta kırıyorum. Bir. Dediğim gibi bol proteinli, bol kalsiyumlu.
Ama içinde karbonhidrat olmayan çölyak hastalarına, Karatay diyeti yapanlara şiddetle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Tuzunu biraz iyi ayarlayın çünkü e, daha lezzetli oluyor biraz tuzlu olursa. Gördüğünüz gibi şöyle bir karıştırıyorum. Hani kek gibi çok köpürtüyüm falan öyle bir derdiniz yok. Şöyle bir harmanlayalım. Ne yaptık? Mercimeklerimizi yoğurtla beraber ezdik. Neden yoğurtla ezdim? Benim makinem biraz küçüktü. Siz normal güzel bir makineniz varsa hiç gerek yok. Direkt mercimeğinizi un haline getirebilirsiniz. Mercimeği un haline getirebilmek için birkaç saat öncesinden, hatta toplamda beş saat diyelim. beş saat öncesinden ıslatırsanız çok rahat un haline geliyor. Suyunu iyice süzdürün ki e, hamurumuz zaten kek kıvamında olacak. Koyu şey çok cıvık olmasın. Suyunu iyice süzdürdüm ben. Şimdi yarım bardak zeytinyağı koyuyorum. İşte şifa deposu. Ekmeğimin ham maddeleri burada. Bir çorba kaşığı kadar çörek otu atıyorum. Üzerine de atacağım. Bu çok yakışıyor. Ben ilk önce bunu dereotu, şey maydanozla yapmıştım. Bugün dereotuyla yapacağım. Bir tutam, yarım demet, demet diyelim. Şu da çökelek peyniri. Köyden gelmişti. Biraz da tulum vardı. Evimde ne peynirim varsa onları katıyorum. Çok ezmiyorum. İçerisinde büyük de kalabilir. Daha güzel lezzet veriyor. Gerçekten çok güzeldi. Dün e, iş yerine de götürdüm. İş yerindekiler de denediler. Beğenildi. Başarılıydı. Bir çay kaşığı kadar karbonat. Kalmadı zaten. Şunu şöyle yapalım. Bir pakette hamur kabartma tozunu koyuyorum. İşte bu kadar. Ekmeğim hazır. Ekmeğimin hamuru hazır. Gördüğünüz gibi hiç un yok. Tamamen Karatay diyetine uygun, protein kaynağı, bol proteinli, besleyici değeri yüksek bir ekmeklik hamur yaptık.
Vallahi şey, normalde kekte hani yumurtayı köpürtüyoruz falan, hani hamurumuz daha güzel kabarıyor diye düşünüyoruz. Bunu geçen de böyle yaptım. Hiç köpürtme falan yapmadan direkt üzerine kattım. Gayet de güzel oldu. Hatta bir iki parça kaldı sanırım. Onu size gösterebilirim. Şu. Bakın. Bundan tost yaptım. Harika oldu. Arasını bıçakla kesiyoruz. Hatta yarın bir ara size gösterebilirim. Şu şekilde arasını bıçakla rahatlıkla kesebiliyorum. Bakın bunda hiç e, karbonhidrat yok. Direkt ekmeğimin kendisi. İçerisine ister kaşar peyniri koyun, ister sucuk koyun, ister pastırma koyun ki Karatay diyetine daha uygun sucuk past. Sucuk. Beyaz peynir. Ondan sonra yağlı kağıt arasına koyun dağılmaması için. Yağlı kağıt arasına tost makinesine bastırın. Süper bir lezzet oluyor. Evet. Hamurumun hazırlanması bu kadar. Unsuz ekmek hamurum şu anda hazır. Pişirme kağıdı serdim yine. Vazgeçemiyorum ondan ve hamurumu boşaltıyorum. Bildiğiniz kek hamuru kıvamında ama içerisinde karbonhidrat yok. Gluten içermeyen ekmek tarifi. Lütfen çevrenizdeki çölyak hastalarıyla, bu tür bağırsak sorunları yaşayan insanlarla, gluten diyeti yapanlarla videomu paylaşın. Yardımı olursa ne mutlu. Birilerine faydası dokunursa ne güzel. yüz altmış yüz yetmiş derece arasındaki ısıttığım fırına, sıcak fırına hamurumu atacağım şimdi. Şöyle biraz yayalım. Evet. Acayip tok tutuyor. İş yerime götürdüm dediğim gibi kahvaltıda sadece şöyle bir dilim yedim. Öğlen sabah saat yedide yapıyoruz kahvaltıyı. Çünkü erken başlıyoruz biz. on iki buçuk bire kadar hiçbir şey yemek gereği duymadım. Atıştırma gereği duymuyorum. Çünkü açlık hissi vermiyor. Müthiş bir enerji veriyor. Sonrasında bir kase çorba ve bir yoğurt yiyip geldim. Yine hala aç değilim, düşünün yani. Akşam saat şu anda kaçmış bakalım. sekizi yirmi geçiyor. Hazırlayalım, yarın ekmeğimiz hazır olsun. Şimdi fırına sürüyorum. yüz altmış yüz yetmiş derece arası. Ee, çok sıcak olmayan fırında yavaş yavaş pişirmeye atıyorum. Aa, bir şey unuttuk. Üzerine biraz çörek otu daha atalım.
Biliyorsunuz çörek otu da şifa deposu. Şöyle güzelleştirelim ekmeğimizi. Evet. Lezzet mükemmel, sağlık mükemmel. Hadi hep beraber tekrar ocağımızın başına geçelim. Sizler de yapın, mutlaka deneyin diyorum. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeye, yorum yapmaya bekliyorum sizleri. Mercimekli ekmeğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi kabarması falan her şeyle mükemmel. Tabii bu bakliyat olduğu için şu an soğumasını bekleyeceğim. Ama bitmiş halini size tekrar göstereyim. Evet, bu da dünkü yaptığım ekmekten kalan dört dilimim. Bu da bugün için yaptığım ekmek. Tabii sabah yumurta içine e, kara buğday haşlayıp koyabilirsiniz bu salatanın. Salatası işte bu kadar. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.